Merhaba arkadaşlar. Yeni bir video ile yine karşınızdayım. Bugün sizler için şakşuka yapıyorum. Malzemelerimiz 1 kilo patlıcan, 5 adet biber, domates sosu, maydanoz, toz şeker, sıvı yağ, sirke, 5 diş sarımsak, baharatlar. Patlıcanlarımı kızartıyorum arkadaşlar. Patlıcanlarımız kızardı. Süzdüre süzdüre alıyorum. Sırada biberlerimiz var. Onları da kızartıyorum. Biberlerim kızardı. Alıyorum şimdi onları da. Şakşukanın sosunu yapıyorum. Bir çay bardağı sıvı yağ tencereye ilave ettim. Ocağımızın altını açıyoruz. İçine sarımsaklarını bırakıyorum. Sarımsakları bir tur çevirdikten sonra bir kase sosum var, yazdan hazırlamış olduğum. Onu ilave ediyorum. Sosumuz kaynadı. Sirkesini ilave ediyorum. Bir çay kaşığı şekeri var. Onu da ilave ediyorum. Baharat tercihe göre ama ben baharat da ilave ediyorum. Baharatlarımızı karıştırıyoruz. Şakşukanın olmazsa olmazı bütün malzemeleri tavada birleştiriyoruz. Biberlerini de, patlıcanlarını da.
Bir tur karıştırıyorum. Ocağın altını kapatıyorum. Şakşukamız servise hazır arkadaşlar. Mükemmel bir tadı var. Deneyen herkese afiyet olsun. Kanalıma abone olup beğenmeyi unutmayın. Hoşça kalın.